Türkiye Yüzyılı'nın dev projesi Altay Tankı'nda sona gelindi. Türk mühendislerin tarihte ürettiği ilk ana muharebe tankı Altay, 30 Ağustos'ta Türk ordusuna teslim edilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anons edeceği bir programla Altay Tankı, kendi fabrikasında ve yerinde ilk defa Türk Silahlı Kuvvetleri ile buluşacak. BMC Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı, BMC'nin en önemli projesi Altay Tankı projesi. Altay'da artık sona geldik. Çok yakın bir zamanda, artık aylar demiyoruz, Sayın Cumhurbaşkanımızın anons edeceği bir programla Altay Tankı'nı kendi fabrikasında ve yerinde ilk defa artık ordumuzla ve kuvvetlerimizle buluşturacağız açıklamasında bulundu. Altay Tankı'nda yerli motor dönemi başlıyor. BMC Power'ın geliştirdiği 1500 beygirlik ve 12 dizel BATU motoru, son test aşamasında, su soğutmalı, turbo şarjlı, 27 litrelik hacmiyle Türkiye'yi motor ambargolarından kurtaracak. İlk 85 Altay tankı Kore motoruyla üretilecek. 165 tank ise BATU motoruyla sahaya çıkacak. 2026'dan itibaren Altay, tam anlamıyla yerli olacak. Bu sadece bir motor değil, stratejik bağımsızlık hamlesi. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ise Ağustos ayında üretim bandından çıkan 3 Altay'ı teslim edeceğiz. Ardından seri üretim planlandığı gibi devam edecek. Toplamda 250 Altay tankı kara kuvvetlerimizin envanterinde yer alacak dedi.